Herkese merhabalar. Sizi bugün Lübnan'ın en çok sevdiğimiz şehrine götürüyoruz. Tripoli ya da Arapça ismiyle Trablus şehrine gidiyoruz. Trablus, Lübnan'ın kuzeyinde yer alıyor ve kuzey tarafına doğru ilerlediğinizde muhakkak ziyaret etmeniz gereken iki şehirden bir tanesi. Zaten diğeri de Biblos ve bir sonraki videomuz da Biblos'tan geliyor. Beyrut'tan hareket ettiğinizde harika deniz manzarasının size eşlik ettiği yaklaşık 1-1,5 saat süren bir yolculuk gerçekleştiriyorsunuz. Yol üzerinde asla anlam veremediğimiz ve Beyrut'ta birçok noktada bulunan kontrol noktalarından birinden geçiyorsunuz. Tripoli'ye giderken yine yol üzerinde durup ziyaret edebileceğiniz eski bir kalede görmeniz mümkün. Ve biz size muhakkak bu kaleyi görmenizi de öneririz. O da buram buram tarih kokuyor. Ardından arabanızı denize doğru sürüyormuşsunuz gibi harika bir görüntüyle karşılaştığınızda bilin ki Tripoli'ye yaklaştınız demektir. Bizim ilk durağımız bir kahvaltıcı olacak çünkü Beyrut'tan yemek yemeden hareket ettik ve önce kahvaltı etmek istedik. Ardından sizi eski çarşıya, sonra kaleye götüreceğiz ve Samkeh Harra yiyeceğiz hep beraber. Hadi başlayalım. Başladın mı aşkım? Ay, garson kız çok tatlıydı. Biraz onunla muhabbet ettik. Teşekkür. Arkadaşlar bu restorana gelirseniz buranın imzası Malezya usulü humus. Çok enteresan burada Malezya'yı bulmuş olmamız. Farklı ama yani Beyrut'ta yapılan humustan farklı Tripoli'deki. Bunu muhakkak deneyin. Bir de fulleri de Beyrut'tan farklı. O yüzden eğer Tripoli'ye gelirseniz bu kahvaltıcı diyeyim, restoran diyeyim, bunu öğle yemeği olarak da yiyebilirsiniz. Ağır bir yemek zaten. İsterseniz akşam yemeği olarak bile yiyebilirsiniz. Muhakkak uğrayın, bir tadına bakın. Afiyet olsun. Pazardayız. Tripoli gerçekten Beyrut'tan çok çok daha farklı. Lübnan'a geldiğinizde muhakkak ziyaret etmeniz gerektiğini düşündüğüm yerlerden bir tanesi Tripoli. Eski pazarın girişindeyiz. Eski pazarın içerisini size tek tek göstereceğiz. Tripoli alışveriş yapmak için bir cennet. Tabii ki çok lüks mekanlar hayal etmeyin ama eski şehrin içerisine koyulmuş tarihi binaların içerisinde harika dükkanlar var. Oralara gidip alışverişi yapacağız. Hadi başlayalım. Tripoli'ye geldiğiniz zaman Orta Doğu'da olduğunuzu hissediyorsunuz arkadaşlar gerçekten. Alışveriş yapılan yerler, pazarlar. Şimdi sizi sabuncu marketine götüreceğiz. Sabuncuların olduğu bir yere. Kuyumcuların olduğu yer ayrı. Mesela terzilerin olduğu cadde var. Oraya gidip orada terzilik işlerinizi yapabiliyorsunuz. Bu açıdan gerçekten harika bir yer Tripoli. Biz evimize ilk kurduğumuz zaman Tripoli'den gelip alışveriş yapmıştık. Ama çok ucuz olduğunu zannetmeyin. Tabii ki Tripoli'de çok pahalı. Ama Beyrut'tan biraz daha ucuz ve yabancı olduğunuzu gördüklerinde fiyat artabiliyor. O yüzden lütfen pazarlık yapmayı da unutmayın. Evet, Sabunhan'a geldik. Bunların hepsi Osmanlı yapısı bu arada. Tripoli'de Osmanlı'yı hissetmeniz ya o kadar olası ki Osmanlı'nın izlerini burada çok rahat görebiliyorsunuz. Binaların şekli, yapısı ve çok da güzel korumuşlar. <laughs> Hala da kullanıyorlar. Burası Sabunhan. Çok güzel sabun yapıyorlar. Ben kendime alacağım. Size de öneririm.
ايه ما بأثر.
Yeah, thank you so much.
Thank you.
Evet, arkadaşlar burası fabrika, yani sabun ürettikleri yer. Aslında tadilattaymış ama içeri girip çekebilirsiniz dediler. Çok sağ olsunlar. Burası da sabunu yaptıkları yer. Tam olarak ne yaptıklarını bilmiyorum ama <laughs> enteresan görünüyor arkadaşlar.
الصابون.
الصابون
زيت الزيتون وغار.
Olive oil sabun.
Oh, it smell is amazing. Kokusu çok güzel arkadaşlar. Sabunun toz, yani toz gibi yapmışlar. Rendelemişler ve bu alınıp kesinlikle kıyafetlere falan konulabilir. Kıyafetlerin arasına.
شاب.
He said I will give you a gift.
Oh, thank you so much.
وحط لك عليها العود.
Oh, she will put perfume on it.
Oh.
Specific Arabic perfume. It's not, doesn't have alcohol. It's called oud. This perfume is coming from Gaza.
Oh my God. Thank you so much.
للوجه هيدا أحسن.
This is for face, Defne.
For face is better.
This for
للجسم.
body. All, للجسم, all. <laughs> You teach me Arabic now.
Yeah.
<laughs> Thank you so much. You are so cute. How much are they?
هيدا الواحد 60,000.
One is key dollar. Yani 60 bin.
60. Tamam. I want two. Like, Lübnan'ın bayrağında bir ağaç var. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum. İşte o ağaç bu ağaç. Lübnan'da yetişiyor ve işte onun sabununu yapıyorlar. Onun kokusunu, sabununu yapıyorlar. Gerçekten çok güzel kokuyor. I will go with this one. This is the natural one, right?
خلص هنشتري.
It's all type.
ايه زيت زيتون olive oil دفنه.
Yeah. Thank you so much. Bize hediye verdi abla, çok sağ olsun. Defneli olan sabunun, yani bu orijinal yapılan defneli olan var ya, Hatay'da yapıyorlar bildiğim kadarıyla. Bunun üzerine koku sıkarak ve bir hayvandan, galiba geyikten bahsediyorsun. İnşallah öldürmeden <laughs> yapıyorlardır. Yağından olabilir bilmiyorum. Yapılan bir kokuyu sıktı. Gerçekten inanılmaz doğal bir kokuydu. Bunu hediye üzerine sıkıp bu sabunun bize hediye olarak verdi. Kıyafetlerinizi yanına koyarsanız koku verir dedi. Bir de satın almak için aldık. Bu yine defneli yüz için kullanılıyormuş. Bir de zeytinyağlı aldım iki tane. O da vücut için kullanılıyor. Ben zaten sabun kullanmayı çok seviyorum. Geldiğinizde öneririz.
أحط لكم إياهم مع بعض. إيه ما بيأثر.
ايه مالي. شكرا.
Sedar ağacı olanı bize hediye verdi. Defneli olandan hediye verdi. Hem bana hem Enes'e ayrı ayrı hediyeler verdi yani. Çok kibar insanlar. Gelirseniz muhakkak ki buraya uğrayın. Sabunları inanılmaz güzel. Zaten kokladığınızda doğal olduklarını fark edeceksiniz. Muhakkak Sabunhan'a uğramayı unutmayın Tripoli'ye geldiğinizde. Hadi gidelim. Arkadaşlar Sabunhan'dan çıktığınızda hemen kuyumcuların olduğu arayı göreceksiniz zaten. İsterseniz satın alırsınız altın, isterseniz sadece bakarsınız ama buranın içerisinde olmak, burada yürümek bile insanı çok iyi hissettiriyor. Burası sadece kuyumcuların olduğu sokak. Yine Osmanlı'dan kalma tabii ki.
Altın seviyorsanız altın kolye, bileklik, yüzük gerçekten güzel şeyler. Mirror, right?
أهو
Can you give us one?
لا بس واحدة ما.
<laughs> Abi bana zorla kahve sattı. Can I put you on YouTube video?
ايه okay.
Okay. Abi bize sattı kahveyi. Tripoli'de bir ara sokaktan girip başka bir ara sokağa çıkabilirsiniz arkadaşlar. Oradan girip başka yere ve biraz kaybolmak gerçekten insana iyi geliyor. Tripoli'de kaybolun sokakların arasında, alışveriş yapılan yerlerin arasında yeni yeni yerler keşfedeceksiniz. Bu Arap usulü bir cami. Yani Arap mimarisine ait bir cami. Bu değil mi aşkım? Minaresi aşağı doğru olan camilerdenmiş galiba. Yanlış anlamadıysam eğer. Bayağı eski bir yapı bu. Zaten Tripoli'de böyle yapıları çok görüyorsunuz, eski yapıları. Tripoli'nin en sevdiğim yanlarından biri de sebzesi ve meyvesinin organik olması arkadaşlar. Burada yetişiyor. Hepsi doğal tarlasından, bağından, bahçesinden getiriyorlar. Zaten şehrin içerisinde arabalarda meyve satan, sebze satan çok fazla kişiyi görüyorsunuz. Mesela bu sokakta da sebze satıyorlar. Bir sokaktan çıkıp öbürüne giriyorsunuz. Bambaşka bir şey satan bir yerle karşılaşıyorsunuz. Ve üst katları ev bu yapının. Yani insanlar bayağı yaşıyor hala burada içeride. Şu kaktüs meyvesi bu arada. Alıp götüreceğiz biz de. Bu haftaki sebze meyve.
Hummus.
Nohut. Adam çocuğun nohutundan aldı be.
إيه.
How is it going your job? Ask.
كيف شغلك؟ إن شاء الله تمام؟
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله.
الحمد لله.
Elhamdülillah.
الله يعطيك العافية.
على طول نصب على ناكل تفاح ببلاش.
He said he always comes to eat fruit for free.
نصاب هذا جوري.
Oh, thank you so much. You are so kind.
No, he is eating it.
شكرا كثير.
He is eating it.
Oh, you are eating it. <laughs>
هو حرومي عم تقول له thank you،
لا ما عم تقول حرومي.
He said he's stealing me. He said thank you so much. <laughs>
I'm so sorry. I thought he's selling too.
لا هي ما هيك قصدها.
Yo. <laughs>
هي ما هيك قصدها. هي قصدها انك إنسان طيب انت.
طيب بتسرقني يعني إذا طيب.
Yes.
السرقة لما بيقول
So she said she doesn't mean that. She means that you are a kind person and you give for free food.
Oh, thank you.
Yeah. الله يسلمك يا رب.
Thank you so much.
Bye bye.
Have a nice day.
الله معك.
Yani büyük bir şehirde olduğunuz zaman insanlar ister istemez değişiyorlar. Beyrut, Paris gibi düşünün. Tripoli'yi de Orta Doğu'da böyle gerçekten tarihten kalma inanılmaz bir yer. Ben Tripoli'yi Beyrut'tan daha çok seviyorum. Arkadaşlar size yerli brioche göstermek istiyorum.
وهلا بيطلع عنا محشي تمر. هلا بيطلع بعد شوي محشي تمر.
They have chocolate, coconut, butter and sugar, sugar.
وهذا سكر وزبده وعلى وشه سكر.
Çok güzel kokuyorlar. Çok tok olduğumuz için alıp yiyemedik ama bence siz gelirseniz muhakkak deneyin. Brioche seviyorsanız.
هيك هي وحده راح طعميكم الك والك.
<laughs> They
يلا.
What?
said for free.
Thank you so much.
Okay.
Thank you. You are so kind. Shukran ektir, but we cannot accept. We have to pay for it. How much is it?
أعطيك إياها بكيس؟
قد حقها؟
ها؟ لا ما بدي حقها، أنا اعطيتكم إياها هيدي. خذ.
Doesn't want money.
No, but it's not.
No no خلص.
Thank you so much. Bye bye. Thank you. Arkadaşlar insanlar çok tatlı burada ya. Sıcacık ya. Şu an o kadar
أخذته.
Şöyle gel. Arkadaşlar sıcacık. Brioche'dan daha güzel ya. Çok güzel, çok lezzetli ve sıcak. Burada meyve pazarının içerisinde bir tane abi var. Az önce videoda gördüğünüz. Gelip ondan muhakkak ki alın. Çok fazla alışık değiller. O yüzden bize böyle çok garip bakıyorlar. Zaten videonun içerisinde olmak da istemiyorlar. Hemen kenara çekiliyorlar. Ama çok da sıcakkanlılar ve tatlılar aynı zamanda. Lübnan'a geldiğinizde muhakkak Tripoli'ye gelin. Gerçekten sorry. <laughs> Muhakkak Tripoli'ye gelin. Hem buradaki yani esnafa yardım olsun, hem onlara destek olsun, hem de siz alışveriş yapın. Hem de bence Beyrut'a geldiğinizde Orta Doğu'yu görmüş olmuyorsunuz. Beyrut'a geldiğinizde Avrupa'yı görmüş oluyorsunuz. Sadece binalar tabii ki Avrupa'dan daha farklı ama Orta Doğu'da olduğunuzu, işte bir Arap ülkesinde olduğunuzu hissetmek istiyorsanız muhakkak ki bence Tripoli'ye gelin. Yani buranın doğası bana çok daha iyi hissettiriyor şahsen. Burayı görmek bana gerçekten bir yere gitmişim, bir kültürü görüyormuşum gibi hissettiriyor. İşte daracık sokakları, eski Osmanlı yapıları falan. Muhakkak ki buraya gelin. Tripoli'ye özgü bir yemek. Kuskus, şu gördüğünüz beyaz şey kuskus.
Those مغربية.
Soğan, nohut, ghee. Hemen şuradan göstereyim size. Yani sade yağı içerisine koydu. Üzerine baharat döktü. Şimdi onu onda kavuracak. Bu bir sokak lezzeti. Çok doyduğumuz için alamıyoruz, alamadık arkadaşlar ama. Çarşının içerisinde bu dükkanları görmeniz mümkün. Bizim kuskustan daha farklı kuskusları var. Daha tombul. Pişirmesi biraz daha zor.
What kind of baharat you put in it?
شو نوع البهارات تحطها؟ Tarçın, 7 بهارات.
He. Tarçın koyuyor. 7 baharat dedikleri böyle bir sürü baharattan var. Onlardan koyuyor.
هيدا سمنة.
Muhakkak deneyin. Terzihan arkadaşlar. Mesela biz Enes'in çantasının ucu kopmuştu. Tripoli'ye gelmiştik o zaman. Terzihan'a gelip burada diktirdik. Uyguna da dikiyorlar. Terzihan'dan çıktığınız zaman zaten direkt ana meydan, yani bu pazar alanının ana meydanına çıkmış oluyorsunuz. Burada bir cami var, onu da gösterelim. Gel canım, burayı da gösterelim. Bu ana meydanın biraz ilerisine gittiğiniz zaman halı satanların olduğu yeri göreceksiniz. Biraz daha sağa gittiğiniz zaman eski kıyafetler satan bir eskici pazar var. İşte içeri doğru girerseniz daha çok bakliyat satanların olduğu bir yer göreceksiniz. İşte meyve satanların olduğu başka bir cadde var. Böyle hangi bir başka bir yer var. Yani her şeyin bir caddesi, sokağa gidip oradan direkt alışveriş yapabileceğiniz bir yer var. Benim Tripoli'de en çok sevdiğim şey yollarda portakal, mandalina ve limon ağaçları olması. Bakın üstünde meyvesi var. Olgunlaştığı zaman alıp yiyebilirsiniz. Yollara dökülmüş olarak görüyorsunuz. Hatta biz zamanı olduğunda gelmiştik. Yollarda bir sürü portakal alıp bayağı yapsanız kimsenin bir şey diyeceği yok. Tabii biz almadık da. İsterseniz gelip alırsanız kimse size niye yoldan portakal aldınız, limon aldınız da demez.
Bu
Alışveriş yapılan alanın merkezi var demiştim ya. O merkezden yukarıya doğru yürüdüğünüzde, caddeyi takip ettiğinizde zaten kaleye çıkıyorsunuz. Pazarın içerisinden çıktık biz. Aşağıdan yukarıya geldik. Ve yine buradan kaleye çıkabiliyoruz.
It's Fatimid turbis. In that time they made this here at home.
Tabii ki bizden başka da çekim yapanlar var arkadaşlar. Bir kanal var, bir tane YouTuber var.
طرابلس بآثارها وتراثها لا تحتاج إلى يوم سياحي لا تحتاج إلى يوم سياحي. طرابلس بآثارها وتراثها.
Burada limanı görüyorsunuz arkadaşlar. Trablus limanı gerçekten çok aktif bir liman bu arada.
هنيك.
Ah, radyo istasyonu için kayıt yapan bir ablaymış kendisi.
هذا iPhone Pro Max.
<laughs> Yes, it is iPhone.
Smart guy.
ده حقه.
What do you think? How much is it?
شو؟
What do you think?
قد
Guess it. Guess how much is it?
حزير قد حقه.
ده.
حزير.
Eski pazar ve kaleyi ziyaret ettikten sonra sahile doğru yol aldık. Biz ziyaret edemedik ama UNESCO'nun Dünya Miras Listesi'nde yer alan Palmiye Adaları'nı limandan kalkan botlarla ziyaret edebilirsiniz. Biz arkadaşımızın önerisiyle bir dondurmacıya uğradık. Ardından da Samkeh Harra yemeğe gittik. Arkadaşlar buradan karşıdan botlara binip buradaki adalara gitme imkanınız var. Palmiye Adası mesela bunlardan bir tanesi. Ve orada gidip yüzebilirsiniz, adayı görebilirsiniz. Tripoli'ye geldiğinizde böyle bir seçeneğiniz var. Biz bugün yapmayacağız ama eğer siz gelirseniz işte çantanıza koyun bikininizi, şortunuzu. Biraz da Tripoli'de yüzmek istiyorum derseniz eğer Tripoli'ye gelip sahilin olduğu yerden botların kalktığı bir şu gösterdiğim alan oluyor orası. Botlara binip adalara geçip orada yüzüp adayı görüp geri gelebilirsiniz. Arkadaşlar bize bir arkadaşımıza sorduk tabii Tripoli'de ne yapacağımızı. Bize burayı dondurmacıyı önerdiler. Tadına bakacağız. Bakalım nasılmış. Dondurmaları gerçekten güzel. Yani kesin denemelisiniz diyemem ama eğer serinlemek isterseniz buradan işte diyelim adalara gideceksiniz. Aşağıdan eski pazardan aşağı indiniz. Adalara geçip yüzeceksiniz. Yüzmeden önce biraz serinlemek istiyorsanız diyelim gelip dondurma yiyebilirsiniz. Lezzeti yerinde. Ama tabii işte Roma dondurmasıyla ya da işte Trabzon'da beton helvanın dondurması çok güzeldir. Onun dondurması falan kıyaslayamayız. Ama güzel bir dondurma. Beyrut'taki dondurmalarla kıyaslayabilirim. Beyrut'takilerden daha iyiler. Tripoli'deki bu yer. Gelirseniz afiyet olsun.
Arkadaşlar şimdi Samkeh Harra yemeye geldik. Çok güzel sandviç yapıyorlar. Tadı bizimkine, yani bizim alıştığımızdan biraz farklı. Tripoli balığıyla ünlü. Balığın içerisine tahin koyuyorlar ve tahinle çok harika bir sandviç yapıyorlar.
Lobster. Lobster.
İsterseniz şey de var. Unuttum adını, neydi?
Lobster.
Lobster İngilizcesi canım.
Lobster. هذا shrimp.
Shrimp. Ha.
هاي شو هاي؟ Crab.
Crab. Yani yengeç de var, shrimp de var. İsterseniz onlardan da sandviç yapıyorlar.
هاي شو هاي؟
Şu sos bahsettiğim tahinli sos ve balık.
Lobster. This is lobster.
Biz bundan alacağız. Bunlardan da karışık yaptıracağız. Okay.
Oh.
Oo, bol bol da koydular arkadaşlar. Of, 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 of.
Garlic. أنا ما
Half of it. You can put half of it.
You can put
Yeah, anyway. Evet. Sonra da orada ısıtıyorlar. Afiyet olsun. Oo.
قد تأمنوا؟
لازم عم نشرب واحدة حارة وواحدة كوكتيل.
إيه بلا بندورة كمان. شكرا.
Okay, thank you so much. Arkadaşlar bu neydi ismi Enes?
حرة.
Harra.
هات.
Bu balık bu arada. Arkadaşlar bu da yengeçli, shrimpli olan karışık. Samkeh Harra yediğimiz yer burası. Aşağıya ismini bırakacağım. Yani İngilizce yazılma biçimini. Google haritalara yazdığınızda direkt çıkacak. Samkeh Harra yediğimiz yer sahilde. Sahilde düz geldiğiniz zaman restoranı fark edebilirsiniz. Tam parkın karşısında. Normalde burası çok kalabalık oluyor. Yani hani bu gördüğünüz şu an bugün boştu. Biz çok şaşırdık. Geçen geldiğimizde hafta sonuydu ve çok doluydu. O yüzden hatta oturmaya yer bulamıyorsunuz. Parkın kenarlarında işte şu binanın önüne falan arabanızı çekip orada yiyorsunuz. Biz geçen geldiğimizde arabanın içerisinde yemiştik. Denenmesi gereken bir lezzet çünkü bizde böyle bir şey yok. Samake balık demek, harra aslında baharatlı anlamına geliyor. Mesela patata harra dedikleri de baharatlı patates. O da çok güzel. Onun da videosunu göstereceğim size. Samkeh Harra da balıklı, yani baharatlı balık anlamına geliyor aslında. Ama içerisinde tahinli böyle bol baharatlı bir sos yapıyorlar. Ve balığı içerisinde eziyorlar. Ve sonra onu sandviç yapıp ısıtıyorlar. Gerçekten tadı inanılmaz farklı diyeyim size. Yani farklı bir tadı var. Yani çok beğenmeyebilirsiniz, beğenebilirsiniz. Biraz tuzlu ve limonlu da gelebilir ama ben tadını beğeniyorum ve denemek için gerçekten değerli bir yer. Eğer Tripoli'ye gelirseniz muhakkak ki gelip burada Samkeh Harra yiyin. Afiyet olsun.
Tripoli'den size göstermek istediklerimizi burada bitiriyoruz. Biz Tripoli'de dolu dolu bir gün geçirdik ve yine çok eğlendik. Tripoli'nin ardından da Biblos'a doğru yola çıktık ve günün kalanını Biblos'la geçirdik. Size de Lübnan'a geldiğinizde bizimle benzer bir rota çizmenizi öneririz. Çünkü Biblos akşamları gündüzleri olduğundan çok daha canlı bir yer. Biblos'la ilgili söylenecek çok şey var aslında ve bir sonraki videomuzda bunların hepsini bulabileceksiniz. Biblos videomuzda görüşmek üzere. O zamana kadar kanalımıza abone olup bizi desteklerseniz çok seviniriz. Hoşça kalın.